Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Brawl Stars'ta aylar önce çok istediğim bir kostüm vardı. O da Korsan Colt'tu. Sırf arkadaşlar Brawl Pass alacağım diye o kostümü kaçırmıştım ve bayağı bir üzülmüştüm arkadaşlar. Ama bugün arkadaşlar Brawl Pass falan umurumda da bile değil. Bugün o Korsan Colt'u alacağız. Yani aylardır bu anı bekliyordum. Şükürler olsun alıyoruz. Bu arada dünkü videomuza yedi yüz like'a yakın bir like geldi. O yüzden bugün Korsan Colt videosu geliyor. Çok teşekkür ederim orada arkadaşlar, adamsınız. Bu videoda şöyle güzel bir like gelirse gerçekten mükemmel olur. Kanalda hala abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmına bir tane kanal koyacağım. O kanalda arkadaşlar on bin aboneye çok az kaldı. Onu da arkadaşlar bir on bin abone yaparsak çok çok sevinirim. Benden geldiğinizi mutlaka yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok mutluyum çünkü yüz üç tane elmasım var abi. Vallahi aylar önce gerçekten ben bu kostümü bayağı bir istiyordum. Ama Brawl Pass alacağım için bu kostümü alamamıştım. Ama arkadaşlar bu sefer bu fırsatı kaçıramayacağım arkadaşlar. Vallahi bu sezon Brawl Pass alır mıyım bilmiyorum. Zaten be, para benden çıkmıyor. Arkadaşlar falan verirse alacağım.
Nasip de varsa.
Hocam bekleyin bakayım ne oğlum. Durun lan. Hocam şöyle arkadaşlar gördüğünüz bir Korsan Colt. Görünüşü gerçekten baya güzel abi ya. Kostüme dahil olan şeyler olarak arkadaşlar özel savaşçı özelliği, öde, özel efektler, özel animasyon varmış. Yani hiç yoktan iyidir. <laughs> Arkadaşlar bende zaten normal Colt var, haydut Colt var, yakışıklı Colt var ve köpek balığı Colt var. Korsan Colt alsak da daha iyi güzel olur yani. Hocam buradan arkadaşlar hiç denemeye bile gerek yok. Direkt arkadaşlar satın ala basıyorum ve gördüğünüz gibi abi Korsan Colt şu anda geldi. Abi çok iyi kostüm ya. Vallahi öyle bir güzel ki. Zaten dünkü video altı yüz like gelirse Korsan Colt alacağım demiştim. Sizler o video vallahi yedi yüz like'a gidiyor şu an. Adamsınız arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bu arada günün adaylar map'inde çift hesaplaşma vardır. Bu da bizim nurumuza olmuş. Arkadaşlar dünkü videoda on bir level Emzi denemiştik ama V S'de de denemiştik. Bu sefer arkadaşlar Doğu'ya giriyorum. Doğu'da yanıma bot atarsa direkt V S'ye gidiyorum. Bu sefer Berke'yi alacağım. Berke'yi biraz al. Ananı. Ne oldu lan? Oğlum ne oldu? Ne oldu lan? Oğlum hesabım mı çalındı lan? Arkadaşlar bağlantılı kesildi dedi ama sonra tekrardan e, gitti o bağlantı kesilmesi. Belki internetten de olabilir ya. Bir an oğlum videoda ya. <laughs> Hocam şimdi gel bakayım arkadaşlar. Aa malım ben. Evet burada mal olduğum yine anlaşıldı arkadaşlar. Yanlış kostümü oynuyorum şu anda. Hocam şöyle oyuna başladık tekrardan hacı. Hocam şu anda maçımızdayız hacı. Aha yanıma prim attı. Allah kahretsin. Primo iyi oyuna bakayım. Arkadaşlar vallahi şöyle bir efektlere falan da bakalım. Gerçekten görünüşü baya güzel. Baksana bak bak bak. Bu da Korsan Colt mu? Aa vay çakala bak. Brawl Pass almış. Arkadaşlar her modda Poco oynuyorlar. Gerçekten ne Poco sevdalısıymışsınız aga ya. Arkadaşlar Poco'dan korktuğum için kaçıyorum. Ay yürüyün gidin. Ananızı bak ağlattırmayın. Tamam abi ne ölmez ayın varmış reis. Reis sen bir geber bakayım. Arkadaşlar ben Bir tane takımla V S atmak istiyorum anasını avradını. Hocam biz şuradan kaçabilir miyiz? Oğlum bin iki yüz elli Colt da yapacağım lan. Hayırdır sen? Hocam bizim Primo'nun bak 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 oğlum burada da dost olmazsın be. Hayırdır lan siz? Oğlum dost mu oldunuz? Yuh. Hocam şu Allah bizim eleman G G. Hayır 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 hayır. Lan yanlışlıkla oldu, Allah'ın belasını ta. Allah. Arkadaşlar bir el bir çift hesaplaşmada denedik. Bir elde arkadaşlar bizim İbrahim'le beraber bir V S atalım. İbrahim de zaten koltuğu iyi oynuyor açı. Bir bakalım kim kimi yiyecek. Hocam onda da bu kostüm varmış arkadaşlar. Arkadaşlar ben dodge'larım iyi yaparım ben. Tamam, güzel aldık. Vallahi kostümü beğendim arkadaşlar ya. Zaten ben çoktan belli bu kostümü almak için uğraşıyordum. Yani gerçekten bayağı güzel kostüm. İnşallah herkese nasip olur bu kostümü almak. Ben aldım, inşallah herkes alır. Hadi bu videoya like atan herkese inşallah bu kostüm. <laughs> Tamam hacı. Şunu da şöyle ye. Of çok güzel yedi be. Arkadaşlar bu arada ben aksları kullanmıyormuşum. Nereye? <laughs> Hocam bunu da ye. Gel bakayım. Hayır hayır hayır, hayır. Çok yiyorsun, çok yiyorsun. Çok yedim. Çok yiyorum abi. Tamam. Allah çok yedik. Hocam şunu ye. Arkadaşlar vallahi V S iyi gidiyor gibi. Aha çok yedi. Uy güzel ulti attım arkadaşlar. üç bir galiba şu an ya. Tamam. Uy arkadaşlar vallahi biz fena oynuyoruz ha. Ben de Colt'ta iyiymişim ha arkadaşlar. Bunu şu an fark ediyorum. Tamam. Gel bakayım. Dodge'lar falan yakıyor benim ha. Uy güzel aldı ama güzel arkadaşlar ya. Güzel V S'ydi arkadaşlar. Hadi bir el daha atalım. Hocam bir el daha V S atalım. Bir kostümü tekrardan denemiş oluruz hacı. Oğlum bu arada kostüm beni benden alıyor hacı ya. Gel bakayım İbrahim. İbrahim arkadaşlar ben bu kostümde daha bir pro olduğumu hissediyorum şu an. Eskiden Noob Musti vardı, artık Pro Musti var. Görüyorsunuz yani. <laughs> Oğlum ben ben bu kostüm bayağı güzel ha. Şuna baksana arkadaşlar. Like atın chat. Tamam. Şu dodge'ları kes be. Dodge'ları kes be. Dodge'ları kes be. Uy. Hop selamünaleyküm İbrahim, kaçma İbrahim. İbrahim kaçma İbrahim.
Hocam gel bakayım şöyle. Gel gel gel. Arkadaşlar aa doğru, bu arada kostümdeki atışlar da mavi çıkıyor. Of. Deniz mavi, mavisi mi? Mavi, mavisi mi acaba? Tamam. Şunu şöyle ye. Hop. Allah. Oy, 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 <laughs> İyi aldım. Arkadaşlar bu kostüm beni benden aldı. Abi. Oy. Hayır be. Yapma. Kalkanı varmış. Vay çakal. Allah İbrahim say İbrahim en iyi sensin. <laughs> Arkadaşlar bak killine oynuyoruz, üç bir şu an. Sanırım. Uf arkadaşlar ben neler yapıyorum. Adamı iki mermide yüz elli canla bıraktım. Tam sakin. Sakin İbrahim. Tamam. Çok da kaçarak oynamayacağım. Hop selamun aleyküm İbrahim. Aleyküm selam baba. Hocam çok iyiydi arkadaşlar. Hocam şunu da şöyle ye, şunu şöyle ye, hop. Ay yiyor mu? Allah son anda öldük ama yine de kazanmayı başardık. Güzel V S'ydi arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi ben kostümü gerçekten bayağı beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi aşağı yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Haberiniz olsun. Hadi arkadaşlar sizleri çok ama çok seviyorum. Bu videoda sizlerden şöyle bir yedi yüz like bekliyorum. Gerçekten bak sizler için aldım bu kostümü. Bayağı iyi. Brawl Pass alamadım, bunu aldım vallahi. <laughs> Arkadaşlar bir like atın. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Adamsınız. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun. <laughs> Geze gidiyor tabi.